Kuvvetli fırtına ve yağış geliyor. Aralarında Manisa'nın da olduğu 18 il için sarı kodlu uyarı yapıldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan tahmine göre Kuzey Ege'de rüzgar doğu ve kuzeydoğu yönlerden 6 ila 8 kuvvetinde fırtına şeklinde esecek. Fırtınanın salı günü akşam saatlerinden sonra etkisini kaybedeceği tahmin ediliyor. Açıklamada fırtına nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşanabileceği belirtildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından Antalya, Balıkesir, Bilecik, Bursa, Çanakkale, Edirne, İstanbul, İzmir, Kırklareli, Kocaeli, Kütahya, Manisa, Muğla, Sakarya, Tekirdağ, Zonguldak, Yalova ve Düzce için sarı kodlu uyarı yapıldı.